Her ara yolu, her köyün içinde olan tertemiz yapacağız.
İyi bir sıkıştırma.
Evet, aslında Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz yaza girişinden beri kırsal mahallelerimiz, köylerimizi temizliyor önce. Yıkık dökük olan tüm malzemeleri alıyor, belli bir koda getiriyor. Şimdi yeni bir uygulama başlattık. Bu defa temizlenilen mahallelerimizden başlıyoruz. Mermerimsi stabiliz malzemeyi bulmuş durumdayız. Bu köyde uygulama yaptık. Şimdi yağmurdan dolayı bunun denemesini de bir göreceğiz. Daha sonra tüm kırsal mahallelerimizin iç yollarının tamamına bu malzeme ile altyapı olarak düzgün bir şekilde, temiz bir şekilde sıkıştırıp önce kırsal mahallelerimizi çamur ve tozdan kurtaracağız. Daha sonra da bu malzemenin üzerinde uygulayacağımız kilitli parke uygulamalarıyla da en sağlam, kalıcı olabilecek bir çalışma planlıyoruz. Ben arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepsi hep birlikte. Ee, eldeki imkanlarla biz kırsal mahallelere yapabileceğimizin en güzelini yapıyoruz. Yine e, taziye evi anlamında da bugün on bir tane mahallemizin ihalesini yapmış durumdayız. E, yedi tane taziye evi şu an projelendiriliyor. E, atıl durumda olan e, on bir tane köy okulumuz var. Bunların tahsisini Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bitirdik. Bunların onarımını şu an gerçekleştireceğiz. Söz verdiğimiz gibi tüm mahallelerde söylediğimizi gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Hiç imkansızlığa bakmıyoruz. Eldeki imkanları en iyi şekilde kullanarak, kadronun da yüreğiyle, arkadaşların el birliğiyle ve yine halkımızla olan bütünleşme neticesinde biz bu hizmeti başaracağız. Amacımız gerçekten hizmetin en iyisini getirebilmek, en kalitelisini getirebilmek, buradaki insanlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek, herkes kendi köyünde, kendi mahallesinde mutlu kılmasını sağlamaktır. Ben emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum, onlara teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.